Tuzlu simidi bir de bu tarifle hazırlayın. Tadına ve lezzetine kesinlikle doymayın. Öncelikle kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizler için ağızda dağılan kıyır kıyır tuzlu simit tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen detaylarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 250 gram oda sıcaklığındaki katı yağı alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, 1 dolu yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 paket kabartma tozu, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve eğer imkanınız varsa elinizde 1 tatlı kaşığı kadar da mahlep kullanabilirsiniz. Mahlep de tuzlu simidimize çok yakışıyor. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıp son olarak unumu ilave ediyorum. Bu tarif için ben toplamda 5-5,5 su bardağına yakın un kullandım ama her tarifimde söylediğim gibi un miktarı kullanmış olduğunuz unun markasına, kalitesine, özüne göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Burada çok güzel bir püf noktasına değinmek istiyorum. Katı yağ kullandığınız hamurlarda, özellikle kurabiye hamurlarında çok fazla yoğurmanıza gerek kalmaz. Çünkü eğer çok fazla yoğurursanız elinizin ısısı artar ve içerisine kullanmış olduğunuz katı yağ erir. Bu da çok fazla un ilavesi koymanıza sebep olur. Çok fazla un ilavesi koyduğunuz zaman da kurabiyeleriniz sert olur. Çok fazla güzel olmaz. O yüzden kıvamı bakın videoda görmüş olduğunuz şekilde hamuru kısa bir şekilde toparladım. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak kıvamda bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Daha sonra hamurdan cevizden biraz daha küçük parçalar hazırlayıp yuvarlıyorum. Bu şekilde simidimize şekil vermemiz daha kolay oluyor. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma küçük bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Yine sosyal medya hesabımın linkini ve detaylı tarifi de açıklamalar kısmına ekliyor olacağım.
Hazırladığım hamurları da hızlı bir şekilde şekil veriyorum. Kurabiyeme şekil verdikten sonra önce bir tane yumurta akına, daha sonra da susama batırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ben susamlarımı kavrulmuş kullanmadım ama siz kavrulmuş olarak kullanabilirsiniz. Tüm kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye gönderiyorum. Tuzlu simitlerim benim fırınımda yaklaşık 30-35 dakika arasında pişti. Tabii ki her fırının pişirme süresi farklıdır. Altını kontrol ettikten sonra artık ilk sıcaklığın çıkması için bekliyorum ve daha sonra servis tabağına alıyorum. Kıyır kıyır aylarca bayatlamayan çok lezzetli bir tuzlu simit tarifi oldu. Bu kurabiyeyi dilerseniz dışarıda, dilerseniz de derin dondurucuda uzun bir süre muhafaza edebilirsiniz. Dışarıda kaldığında da uzun bir süre tazeliğini korur. Özellikle içerisine koymuş olduğumuz o sütten dolayı da daha gevrek, daha lezzetli bir simit tarifi oldu. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.